GÖLBAŞI Belediye Başkanı Ramazan Şimşek dün öğle saatlerinde Ankara'da etkili olan kar yağışı sonrası kar temizleme ekipleriyle birlikte sahaya indi. Karın keyfini çıkaran çocukların da neşesine ortak olan Şimşek, çalışmaların özenle devam ettiğini söyledi.
Bir saat daha eğlenebilirsiniz yani. Çünkü burası yokuş yukarı olduğu için araçlar inip çıkamaz buradan.
Gölbaşı Belediyesi karla mücadele ekipleri etkili olan kar yağışı sonrası 24 saattir aralıksız çalıştı. İşlek yollarda ve mahalle aralarında biriken karların temizlenmesi için çalışan ekiplere eşlik eden Gölbaşı Belediye Başkanı Ramazan Şimşek, vatandaşların yol açtırma isteklerini dinledi.
Senin masken nerede? Maskeyi takalım, maskeleri takalım, ondan sonra kayalım.
Başkan Şimşek, karın keyfini çıkaran çocukların kar keyfine de eşlik etti.
Nasılsınız, iyi misiniz? Çocuklar eğleniyor.
Başkan Şimşek, karla mücadele noktasında çalışmaların aralıksız devam ettiğini söyledi, ekiplere kolaylıklar diledi. Vatandaşlara herhangi bir sorun yaşadıklarında ekiplerle iletişime geçebileceklerini belirtti.
1389 sokak arkadaşlar, yazın da 1389. Tamam ablacığım, ben gereken neyse hepsini yaparız. Açtırırız. Açtırırız. Tamam ablacığım, ben gereken neyse yaparım yani.